Merhaba hanımlar. Çok satan Tuğba elbisemiz tekrar stoklarda. Üstelik yepyeni renkleriyle. Biliyorsunuz daha önce sadece siyah rengimiz vardı ve sizlerin talebi üzerine farklı renkleri de üretildi. Ürünümüzden şu şekilde bahsetmek istiyorum. Kumaşı krep kumaştır. Çok kaliteli bir kumaştır. Dikiş detayları muazzamdır. Pliseleri bozulma yapmaz. Düğme detayları vardır. Arka kısmında bel kısmına kadar fermuar detayı mevcuttur. Tüm renklerimiz küçük manken ve büyük beden mankenimizin üzerinde giyilerek tanıtımı yapılmıştır. Videonun devamında bunları izleyerek görebilirsiniz. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaranızı kaydederek durumlardan haberdar olabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Lütfen WhatsApp'tan bize yazdığınızda hangi renk kaç beden istediğinizi belirtirseniz size daha hızlı yanıt verebiliriz. Kapıda nakit, kapıda kredi kartıyla ya da havaleyle ödeme seçeneklerimiz mevcuttur. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.